Yaşasaydım aranızda olacaktım. Yaşasaydım sen ağlamayacaktın anne. Kahpe bir kurşun alnımdan vurmasaydı sizin gibi bayrak salacaktım meydanlarda. Omuz omuza yürüyecektik. Tıpkı serin bir sabah her şey vatan için diyerek dağlara yürüdüğüm kardeşlerim gibi. Zonguldaklı Teğmen'in Metin gibi. Kayserili Kayhan gibi. Yozgatlı Erol gibi. Konyalı Aydın gibi anne. Omuz omuza yürüyecektik vatan için, vatanım için. Kahpe kurşun alnımdan vurmasaydı sana mektup yazacaktım anne. Konyalı Aydın'ı anlatacaktım sana. Annesi ellerine kına yakıp git oğul demiş. Eğer o çakal sürüsünden korkarsan sütümü, emeğimi haram ederim demiş. Aydın korkmadı anne. Dağlar soğuktu. Silahlar ellerimize yapışıyordu. Yemin ederim silahlar ellerimize yapışıyordu ama Aydın üşümedi anne. Vuruldu düştü yere, teğmenim yere baktı. Karamanlı vuruldu, bayrağa baktı. Sivaslı vurulduğunda bir ay gökyüzünde parlıyordu anne. Anne, biz kan kardeşiydik ama can kardeşi olmak farklıydı. Canımız bayrakta birleşsin diye dağlara yürümüştük o sabah. Canlar bayrakta birleşiyordu anne. Anne, intikamım için mi sokaklardasın? Anne, çaresizliğinden dolayı mı böyle iki büklüm ağlamaktasın? Üzülme toprak kokulu annem, üzülme. Sen gel kabrime, mezarıma, gel ki melekler iniyor seni teselli için. Ben seni seyrediyorum doya doya, yüzüne bakıyorum. Sen de beni özleyince ay yıldızlı bayrağı seyret anne. Teğmenim Metin söz verdi. Anne, Teğmenim Metin söz verdi. Kanınız yerde kalmayacak oğlum dedi. Biz ölmedik ki anne, şehitler ölmez derdin ya sen. Melekler arkadaşımız oldu. Hem sadece ben değil, Trabzonlu da burada. Anne yemin ederim Aydın'ın elleri hala kınalı. Anne, Teğmen'in Metin'e de ki koca bir şehit ordusu gökyüzünde nöbet tutuyor. Elleri tetikte, gözleri bayrakta, nefesleri tutmuş bekliyorlar. Bu topraklar tanır gökyüzü şehitlerinin yere inişini. Çanakkale tanır, Kıbrıs semaları hala şehit kokar anne. Anne ağlama, dua et ve bekle. Döneceğim serin bir sabah. Yemin ederim döneceğim ve o mis kokulu ellerinden öpeceğim. Sen de, sen de kurşunun girdiği yerden öpeceksin. Alnımdan öpeceksin anne. Alnımdan. Alnımdan. Alnımdan.